Of.
Abi bugün ne izledim biliyor musun? Dolandırıcılık serisini izledim. Hani Türkiye'nin en ünlü dolandırıcıları. Sülün Osman var.
Birinci sırada biz mi?
Hayır bak, keşke biz olsaydık biliyor musun? Parayı halletmiştik. Adam dönemin dolandırıyor.
Çok iyiler.
Ve nasıl dolandırıyor biliyor musun?
Şimdiki dönem
<laughs>
<laughs> Ne?
Adam diyor ki Vakfı var. Buna yardım gerekli ve bu yardımın karşılığında, hani bu para yardımı karşılığında ordudan o tabii o döneminde parayı çıkartıyor. Adam dolandırıcı. Haberleri yok. Size bir numara vereceğim diyor. Bu numarayı arayın. İşte o dönem Hava Kuvvetleri Komutanı. Onun emir subayının telefon numarası veriyor. Yarım saat geçiyor üstünden. Adam kendi numarasını vermiş zaten. Arıyorlar. Hemen adam emir astsubayım buyurun. Aradan beş dakika geçiyor. Oyalıyor. Ondan sonra hemen aktarıyorum diyor. Bir saniye bekletiyor. Sonra kendisi tekrar sesini değiştirerek adam devam ediyor.
Oho.
Ve dolandırıyor yani. Parayı alıyor. Ondan ziyadesi ne var biliyor musunuz? Adam İstanbul'daki Boğaz Köprüsü'nü satıyor. Bak Sülün Osman şimdi saat meydanı var ya, şunu yapıyor adam. Şimdi girişi var. Bir giriş holü düşün, hani parklara giriş olur ya. Oranın girişine paspas atıyor. Şimdi Anadolu'dan gelen adam geçiyor, oradan bir saate bakıyor. Merak ediyor saat. Adama birader dur diyor. Baktım diyor, saat benim diyor. Saate bakmak bir lira diyor. Alıyor, topluyor güzelce. Ondan sonra bakıyor böyle iyice doluştu ya. Direkt şunu yapıyor. Arkadaş yeter ya, bıktım ya. Her sabah geliyorum burada paspası at, paspası temizle. Bu saati satacağım ben artık.
Atlıyorlar tabii.
Tabii sazan çok Türkiye'de bildiğin üzere. Kolay yoldan para kazanacaklar ya. Atlıyor hemen sazanın biri. Abi kaça verirsin, şuna veririm. Abi şu olmaz mı? Tamam diyor, bu olur. Saat Kulesi'ni satıyor buna. Boğaz Köprüsü'nü satıyor. Galata Kulesi'ni satıyor. Kız Kulesi'ni satıyor.
gerçekten alıyorlar.
Satıyor tabii canım, satıyor adam. Ya önünde duruyor köprünün, tamam bak köprünün önünde duruyor.
Oğlum iyi.
Adam da geliyor. Hop birader nereye falan filan, sigara migara veriyor buna. Ondan sonrasında muhabbet şuna dönüyor. Bıktım artık kardeşim ya, şu köprüden geçen arabaların sayısına bak diyor. Hepsinden diyor elli lira yüz lira para kesiyorum ben. Canım çıktı artık bunlarla uğraşmaktan. Nasıl ya diyor. Günde iki bin üç bin tane araba geçiyor buradan. Hepsinden yüz lira nasıl kesiyorsun? Köprü benim diyor. E nasıl yapacağız? Ya abi benim cebimde işte yüz bin lira var. Bu köprüyü hani bana satar mısın? Normalde satmam da bakma, bıktım lanet olsun diyorum diye satıyorum sana diyor.
Çok iyi ya.
Ve başka bir dolandırıcılığı söyleyeyim ki bu dolandırıcılığı gerçekten çok sevdim ve beğendim. O yüzden videoda bunu anlatacağım. Neydi lan o? Bir yerli Eyüp. Ona hatta internetten bakayım nereli Eyüp'tü. Misal veriyorum ben.
Ben de yerli Eyüp diye anladım biliyor musun?
Abi ben de öyle anladım.
Yo yo yerli Eyüp değil ya, şey yani yerli Türk aslında.
<laughs>
Ya misal veriyorum işte Bağlarbaşılı Eyüp. Bağlarbaşılı Eyüp abi Gidiyor bir tane eski konak. Bu eski konağı da karakola çeviriyor. O zamanın da zaptiyesinde hani zaptiye amirlikleri oluyor ya, başı boş olduğu için o dönemlerde hani bu kaç diyeyim sana bin dokuz yüz onlar falan Cumhuriyet daha ilan edilmediği için hani başıboş çoğu yani. Hani Osmanlı şeyinde ama Osmanlı'nın da çöküş döneminde bu karakolu kiralıyor. Bir tane arkadaşını da bekçi olarak gösteriyor, kendisini de komiser olarak. Yahudileri akşam sokakta çıktığı zaman Yahudileri içeriye alıyor. Tüccarları. Yahudi tüccarlar da o dönemde para çok olduğu için onlar içeriye alıyor. Sabahı ailesi geldiği zaman kefaletle serbest bırakıyor.
Oha.
üç ay, beş ay, altı ay, yedinci ayda patlayacağını anlıyor bizim Eyüp. Topuk kaçıyor. Hapise düşüyor. Hapiste de misal veriyorum şu anda İngiltere'nin başbakanına yazı yazıyor. Bir İngiliz buluyor orada. İngiltere'nin başbakanı şu yazıyı yazıyor. Ben sizin görüşlerinizi sevdim. Sizi sevip saydığım için beni içeriye attılar. Çocuklarım aç, çok mağdur durumdayım. Bana para gönderebilir misin? İngiltere Büyükelçiliğinden bir ay sonra yazı geliyor. Eyüp'le görüşmek istiyor baş işte o zaman hani imparatorumuz. O yüzden Eyüp'ün çıkması lazım. Cezaevi müdürü diyor, ulan bu bizim Eyüp. Yani ne olabilir İngiltere şeyle lan Eyüp diyor, anlat bu işi diyor. Yani savaşa sokacaksın sen bizi, ne yapıyorsun? Yapacak bir şey yok diyor. Siz beni içeriye attınız diyor. Ben de ondan para istedim ve yüklü bir para da geliyor. Adam yurt içinde yurt dışını dolandırabiliyor. Düşün yani.
Çok iyi lan.
Çok iyiymiş ya.
Harbi iyiymiş ha.
Bak böyle bir şey olamaz ya. Çiftlik Bank'ın muhabbeti mesela.
O
Çocuk yirmi bir yaşında patlattı voleyi gitti. Adam diyor ki sanal bir çiftlik açtık diyor. Siz bu çiftlikten alın diyor her şeyi. Misal veriyorum işte süt ürünü mü aldın? Sen sanal olarak süt alıyorsun. Ben sana o sütü gerçekten üretip dışarıya satıp sana kar marjından veriyorum. Bir yıl, iki yıl, üç yıl, dördüncü yılda bir patlıyor o da. Ve düşün adamlar ceplerinde parası olmayan insanlar şimdi basıyorsun ve geliyor. Hani şu anki sanal kumar gibi düşün. Ama bunda sürekli basıyorsun ve sürekli geliyor. beş basan on alıyor, on basan yirmi alıyor. Artık insanların cebinde bir hani şey oluyor böyle, ulan yap, yapalım gibisinden sağa sola borcunu ödeyen adam gidiyor bankadan kredi çekiyor bu sefer. Adam diyor ki evime haciz geldi, üç yüz milyar kredi çektim o dönem.
bu dönemde güzel
Bu döneme belki de borcu bitmiştir bilemem.
ölmediyse adam kahrından.
Bir de o var, düşünsene. İneğe basıyorsun parayı, sanaldaki bir ineğe parayı basıyorsun. Adam sana diyor ki o ineği ben satacağım, keseceğim. O işte kilosu misal veriyorum ne kadar kıymanın beş yüz lira şu an. Hani o dönemde diyelim beş yüz liraydı. beş yüz lira kilosu. Ben bunu dört yüz liraya satıyorum. Sana da yarısını gönderiyorum. Ki üç beş ay bunu yapıyor. Sonra bir yıl, iki yıl, üç yıl yapıyor. dördüncü yıl bir patlıyor abi.
Dolandırıcı olmak için bile para gerekiyor.
Aslında para gerekmiyor. Sülün Osman mahkemede ne diyor biliyor musun? Ulan diyor sen ne yaptın ne ettin diyor. İstanbul'daki tüm kamu mallarını sattın diyor birilerine. Hayır. Ne yani niye doymuyorsun sen? Ben diyor artık bu işin o kadar sarrafı oldum ki İstanbul'a gelenlerin alnında enayi yazdığı sürece ben bunları dolandırırım. Kimse kusura bakmasın. Hiçbir şey bilmiyor çünkü. Ama gel gelelim adamı dolandırmak istediği zaman da Sülün Osman dediğin adam mükemmel şeyler yapıyor. Değil mi?